Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Aylar sonra Free Fire'ye geri döndüm arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şimdi hızlıca oyuna geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda uçaktayız. Birazdan atlayacağım. Nereye atlasam şimdi? Şuraya atlayalım hemen. Biraz daha yaklaştım. Atladım. Yere inince görüşürüz arkadaşlar. Ne oluyor burada? Arkadaşlar biraz loot yapayım ben. Kime sıkıyorum lan? Bu arada nasıl arkadaşlar? Free Fire değişmiş gördüğünüz gibi. Allah. Gitti. Nice. Arkadaşlar güncel çok güzel olmuş bence. Siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Yorumlara yazabilirsiniz. Headshot. Arkadaşlar böyle giderse PUBG Lite biraz daha az gelecek ya da mobil. Çünkü Kalahari haritası çok güzel. Ben beğendim. Devam edelim şimdi videomuza. Bu da gitti. Of. Adam neler neler bulmuş. Arkadaşlar efsane güzel olmuş. Harbi diyorum bak, efsane güzel olmuş. Free Fire haritası. Şimdi bir tane araba bulsak da ki adam arasak ya. Bir benim eski videolarıma bakın. Bir de bu videoya bakın arkadaşlar. Fark var mı? Ben şöyle bir canımı fulleyim. Lan sen kime sıkıyorsun?
Ölmedi lan. Ve şimdi öldü. Zaten fazla yaşamayacaktı. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars'ta 10.000 kupa oldum hatta. Hatta 10.200 kupa filanım. Arkadaşlar isterseniz yarın Brawl Stars TikTok videoları gelebilir. Şimdi ben bir alana gideyim. Tam ortalayayım alanı. Ha bu arada like'ını atmadıysan at diyorum yani. Bir de abone ol. İstiyorsan like atmayabilirsin. Ama bari abone ol. Headshot dedi. Bir daha var. O da son. Ya beni uğraştırma, gel işte ya. Hepiniz gelin lan üstüme. Headshot. Burada biri daha vardı ya. Hı, gördüm. Lan illa üstüne pushlayayım mı yani? Arkadaşlar istiyorsanız videoları biraz daha uzatabilirim. 10 dakika, 20 dakika uzatabilirim yani. Şimdilik 5 dakikalık video açacağım. Arkadaşlar önümde efsane çatışıyorlar. Hatta biraz daha sol tarafta. Ben müdahale edeyim onlara. Ve birincilik arkadaşlar, gördüğünüz gibi 15 kill'le birinci oldum. Neyse arkadaşlar, bir videomun sonuna geldik. Abone olmayı ve like atmayı unutmayınız. Benden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Bay bay.